Merhaba sevgili teraziler. Bugün on dört Aralık Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün bir arkadaşınız eskiden yapmış olduğunuz bir yatırımla ilgili olarak bilgi isteyebilir. Avantajlar, dezavantajlar, kolaylıklar ve gerekli prosedürler hakkında konuşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on dört Aralık Cumartesi, Satürn günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay güne yavaş ve sakin enerjiler veriyor. Huzur ve güvenlik arayışımız öne çıkabilir. Sabah ve öğle saatlerinde Ay-Jüpiter sekstil açısı sevdiklerimizle ve evimizde vakit geçirme isteğimizi arttırabilir. Keyif aldığımız konularla ilgilenmek, dinlenmek veya tembellik yapmak isteyebiliriz. Ancak Ay-Satürn karşıtlığı sorumluluklarımızla ilgili kaygı ve karamsarlık da oluşturabilir. Çalıştığımız yerdeki üstlerimiz, otorite kavramları, aile büyükleriyle olan ilişkilerde bazı çatışmalara ve duygusal sıkıntılara karşı temkinli olmalıyız. Öğleden sonra etkiler daha da rahatlayacaktır. Kendimizi güvenli ve huzurlu hissedebiliriz. Bugün zevklere, lezzetli yemeklere daha fazla ilgi gösterebiliriz. Akşam saatleri yakınlarımız ve sevdiklerimizle birlikte olmak, yemek davetleri vermek için uygun enerjiler devrede olacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.